Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yıldız anasonlu armut reçeli yapıyorum. Armutları soyup çekirdeklerini alın. Yaklaşık 2 santimlik küpler şeklinde doğrayın. 4,5 su bardağı şeker, yıldız anason ve 2 limonun suyuyla birlikte geniş bir tencereye alın. Tencerenin kapağını kapatıp bir gece dinlenmeye bırakın. Reçelyap ve yarım su bardağı şekeri küçük bir kapta karıştırıp armut karışımı ile birlikte tencereye aktarın. Orta ateşte 1 saat kadar pişmeye bırakın. Reçel pişerken üzerinde oluşan köpükleri bir kevgir veya kaşık yardımıyla ara ara alın. Yoğunlaşıp hafif renk alan armut reçelini steril kavanozlara paylaştırıp kapaklarını kapatın. Oda sıcaklığına gelene kadar baş aşağı şekilde soğumaya bırakın. Yıldız anasonlu armut reçelini serin ve kuru bir ortamda muhafaza edin.